Ve tabii kadınlara ziya, kadınlara kabir ziyaretinin serbest olması hususunda alimlerimiz Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği şu hadisi de delil alıyorlar. Efendimiz buyuruyor ki şey Enes bin Malik Efendimiz ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem merre bimra'etin tebki inde kabr. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabristanda ağlayan bir kadının yanına uğradı. Kadın yani demek ki e, haddi aşarak ağlıyor. Yani bağıra bağıra, feryat ederek ağlıyor ki Efendimiz onu görünce buyurdu ki İttakillah, Allah'tan kork dedi. Vasbiri, sabret. Yani böyle bağırıp çağırma. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadınlara kabir ziyareti yasak olsaydı ne derdi? Buraya gelme bir daha. Bak burada durma, git buradan derdi. Ne dedi Efendimiz? Allah'tan kork, şu yaptığın burada yapılacak iş değil, münasip olmayan bir iş yapıyorsun. Allah'tan kork, sabret. Hatta daha sonrasında o kadın diyor ya, tabi diyor senin başına gelmedi bu musibet. Nereden bileceksin benim halimi? Efendimiz de çekti gitti. Sonradan o kadına o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di, sen ne biçim konuştun? Efendimizin evine gitti. Evinin önünde nöbetçiler arıyor, saray arıyor Efendimiz için. Efendimizin yanına girdi. Dedi ki ya Resulallah senin olduğunu bilmiyordum. Efendimiz ne buyurdu? Sabır belanın ilk tosladığı anda gösterilendir. Yani ilk musibet geldi, o anki tavrın sabredip etmediğini gösterir. Sevdiğin ölmüş, feryadı koparmışsın, böyle de olur mu? İşte bizi mi buluyordu bu işler? Zamansız öldü, genç gitti, yakışıklı bilmem ne oldu. Bunlar kadere sövüyor sayıyor. Bunlar tabii hemen ne yapmış oluyor? Sabırsızlığımızı, eksi puan aldığımızı gösteriyor. İlk anda gösterilecek. Demek ki Efendimiz o kadıncağıza git buradan demediği için, kabir ziyareti yasak demediği için demek ki kadınlara kabir ziyareti serbest ama deminki o beş ölçüye riayet etme şartıyla. Yine Efendimiz İmam Müslim rivayet ediyor. Neheytukum an ziyaretil kubur. Efendimiz buyuruyor ki daha önceden size kabirleri ziyaret etmeyi yasaklamıştım. Çünkü kabristandakilere tapma riski var. Putperest bir zamandan İslam'a geçiliyor. Ha, bu geçiş süreci tamamlanıp kalplere iman yerleştikten sonra Efendimiz buyurdu ki size daha önceden kabir ziyaretini yasaklamıştım ama fezuruha, o kabirleri ziyaret edin emrediyor. Edin, ziyaret edin artık.
Fe inneha tuzekkirul mevt. Çünkü size ölümü hatırlatır. Ölümü hatırlattığı için kabirleri ne yapacağız? Ziyaret edeceğiz. Ama çok da aşırı sıklıkla değil. Haftada bir, cuma, cumartesi günleri tercih edilen günlermiş. Bugünlerde ziyaret etmek lazım. Bir de tabii